Evet, kavurmacılardan herkese merhabalar. Evet. Burası bizim restoran, kahvaltı restoranı. Burası tabii inşaat var şu anda. Arka tarafa kadar büyüttük biz burayı. Balıkesir Edremit Güre Kavurmacılar Köyü'nde kardeşlerim burası. Havada güneş var ama ciddi bir soğuk var. Böyle bir şey yok. Elim şu an donmuş durumda. Güneş Allah'tan biraz idare ediyor. Yani buralar şöyle biraz yaklaşmak istiyorum. Bakın. Buralar hep taş yapı. Yani burada taşın dışında hiçbir yapıya izin verilmiyor kardeşlerim benim. Şöyle bakın, görüyor musunuz? Güneşi, Allah Allah. Şöyle bakın. Şurası Zeytinlik köy meydanı. Burası komple deniz manzarası. Arka tarafımı görüyorsunuz. Yani burası çok premium bir bölge. Buralarda böyle parayla bu restoranları alamazsınız. Parayla bu evleri yapmak gerçekten ciddi para istiyor değerli kardeşlerim benim. Bölge çok iyi. Yani İstanbul'dan kaçıp buralara gelip buralarda vakit geçirmek gerçekten benim açımdan çok iyi. En azından borsayla alakalı, bu borsayla, kripto parayla falanla filanla uğraşan, sadece işini telefondan, bilgisayarından halleden, uzaktan çalışabilen insanlar için bu bölgeler paha biçilmez derecede önemli. Bakın şimdi evde kahvaltı yapacağıma geliyorum şu manzarada restoranımda kahvaltıyı yapıyorum. İşte ne bileyim evde oturacağıma gidip aşağıdaki kafemizde oturuyoruz. İşte ne bileyim başka beach club'a gideceğimize kendi beach club'ımız var, oraya gidiyoruz. İşte ne bileyim şimdi yeni bir kahve markası, franchise kahve markası nasip olursa gelecek. Starbucks'ta kahve dünyasında gidip saçma sapan paralar ödeyeceğimi, Espresso Lab'da gidip saçma sapan paralar ödeyeceğimi kendi kahve markamda ne derler gidip kahvemi içiyorum. Ya bunlar çok önemli şeyler. Gerçekten para evet bir noktaya kadar önemli ama insanın bir noktada bir şeyleri yemesi işte. Maybach falan filan almanız lazım. Yani bunlar önemli şeyler. Paranızı yiyin. Diğer tarafı yani bu hayat o kadar uzun bir hayat değil. O yüzden keyfinize bakmanızda yarar var. Kendinize yatırım yapmanızda yarar var. <sighs> Ne diyeyim ki, bakın havaya bakın. Dünyanın ikinci, aslında birinci Kaz Dağları da işte yabancı diye Alpleri birinci sıraya koydular değerli kardeşlerim benim. Olsun. Neyse, Bitcoin 96.500 üzerinde kaldığı sürece problem yok. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.